Sayın seyirciler, Beşiktaş'tan Soma'daki madende hayatını kaybeden on dört şehit işçinin mahallesine bir okul desteği söz konusu. İzmir'in Kınık ilçesindeki Köseler Mahallesi'nde bakımı yapılan ilkokul, derslik, ana sınıfı ve kütüphane de eklendi.
Hepsi yaşananlardan habersiz oyuncaklarıyla oynuyor. Soma'daki maden faciasında kimi babasını, kimi de yakınlarını kaybetti. on dört şehidin verildiği İzmir'in Kınık ilçesindeki Köseler Mahallesi'ne İzmir Beşiktaşlılar Derneği'nden anlamlı destek. Beşiktaş Yönetim Kurulu Başkanı Fikret Orman'ın da katıldığı törenle mahalledeki yenilenen okulun açılışı yapıldı.
İnşallah Beşiktaş'ın burada yakmış olduğu bir ateş devam eder. Biz burayı takip edeceğiz. Bundan sonra elimiz hep burada olacak. Beşiktaş Kulübü'nün bir köyü daha oldu. İnşallah buradan ülkemize, milletimize faydalı öğrenciler yetişir.
Güzel oldu ya, tam istediğimiz okul. Hı hı. İyi.
Okulun yeni halini öğrenciler de sevdi.
Sınıflar öncekinden daha güzel oldu şu anda.
Eskiden üstlerimiz çamur oluyordu, şimdi olmuyor.